Şu anda hareket başladı. Ee, bir iki ay önce çok durgundu. Bu pandemiden dolayı e, bayağı bir durgunluk yaşadık. Ama fakat şu anda e, hareket var ve yüzde on aşağı inmiş fiyatlarımız yüzde on beş civarında artar gibi gidiyor. Ee, önümüzdeki iki ay içinde de zannediyorum şu bir iki ay yazı e, zamlı olarak görecek araba piyasası. Yükselişte yani. Rağbet çok. Ee, her zaman dediğim gibi işte eksperlerimiz, noterlerimiz ağzına kadar dolu şu anda. Tabii ki bu şehir dışından gelenlerimiz çok. Ee, sırf galerilerden değil. Bir de bu ayakta alıp satanlar, kendi alıp satanlar, bir önlem al- alamadık ona da. Alacağız inşallah. Onun hareketliliği çok. Galeriler olarak da şu anda işlerimiz iyi gidecek inşallah yani. İkinci el araç alacak insanlar şu anda ellerini çabuk tutsunlar derim. Çünkü önümüz daha yaz ayları geliyor. Millet tatiline gidecek, yazlığına gidecek falan. Araba fiyatları şu anda oynamada ve e, çıkışta var. yüzde on, yüzde on beş gibi bir düşüş vardı. Şu anda çıkışta. E, elini çabuk tutanlar, yani iyi düzgün araba aramak isteyenler bulsun. Şu anda benim galerimde de işte sekiz on tane araba varsa bile mal bulmakta ben bile zorlandım şimdi. Yani ellerini çabuk tutsunlar, fiyatlar artacak derim yani. Gidişat onu gösteriyor.
Sunroof'u bunun açılıyor mu komple?
Açılıyor efendim.
Komple açılıyor.
Sunroof komple açılıyor evet.
Klima nasıl, hangi düzen?
Klima dijital, istediğiniz gibi ön ve arkaya ayırabiliyorsunuz.